Kafamızı Kurcalayan Konulara hoş geldiniz. Ben Cemal.
Ben Kerem.
Nasılsın abi?
Teşekkür ediyorum dostum, sen?
İyiyim ben de. Ben şimdi habere direkt geçeyim.
Tamam ama haberden önce ben yine şey söyleyeyim. Bu dünyayı kimlerle paylaşıyoruz? 3 mü oldu, 4 mü?
Emin değilim ya ki ne? Bilmiyorum.
İşte düşünün, siz kimlerle paylaşıyorsunuz? Kendi yaptığı programın kaçıncısı olduğunu bilmeyen adamlarla paylaşıyorsunuz.
Ya 3'ü 5'i önemli değil. Biz şey yapalım da.
Tabii canım, 3'ün 5'in derdinde değiliz. Cömertiz biz.
Değil mi? Miktara göre.
He, geç dostum, geç habere geç.
<laughs> Başlık Adana'da otomatik kapı soygunu önledi.
İşte budur. Kapı dediğim budur.
Adana'da
<laughs> Ulan evin kapısını da mı otomatik yaptırsak? <laughs> Çelik kapı yerine.
<laughs> Şimdi otomobille iki tane adam üç kişiden üç kişi bir otomobile binmişler. Biri direksiyonda durmuş. Kalan iki adam yüzlerinde kar maskesi, birinde pompalı tüfek, diğerinde silah, cinsi belirtilmiyor.
Otomobile binebilmişler ya. Allah'tan otomobilin kapısı otomatik değilmiş. <laughs> En azından o kadarını becermişler. Sonra
İnmişler. Bu kuyumcuyu soyacaklar. Yalnız kapıya gitmişler. Bir ittirmişler. Kapı açılmamış.
bak, plan oraya kadar güzelmiş. <laughs>
Sonra buna çok şaşırmışlar, kapı Allah Allah <laughs> açılmıyor falan.
Sürücü falan da var yani. Kapı işte.
Öyle bir kal gelmiş heriflere yani, birbirlerine falan bakıştılar, kapıya tekrar döndüler derken tabii orada birkaç saniyeden fazla durunca artık kimlikleri kamera artık daha netleşmiş. Sonra kaçmışlar içeride girmeden. Yakalanmışlar. Sonra da garip be abi.
Kar maskesi de işe yaramamış yani.
Aynen.
Şimdi bak, bence bu olay ders olarak okutulabilir hapishanelerde. Soygun nasıl yapılmaz? Şimdi düşün, aslında elementler doğru bir şekilde bir araya gelmiş. 3 tane suçlu, en azından suç işlemeye meyilli. 3 deha, suç dehası <laughs> bir araya gelmiş. Demişler bir araba çalalım. Madde 1. 2. Kar maskeleri alalım. 3.
Patlı iki.
Pompalı tüfek, silah vesaire bulunduralım. 4. Kapıdan içeri girelim. <laughs> Planın yattığı kısım. <laughs> 5. Herhalde o silah tezgahtara falan tutacaklardı. 6. Altın, gümüş ne varsa al. 7. Koşa koşa arabaya dön. 8. Arabayla kaç.
Yok.
Tahminen 9'da
Altınları okutturuyorlar ama oraya kadar gidememişler.
Arabayı yok et falan. Ya
Boşlar daha onlar düşünmemiş.
işte ha ya aslında plan iyiymiş.
Evet.
Ama ah işte şu açılmayan otomatik kapı. Yani be kardeşim bir B planın C planın yok mu ya?
<laughs> Çok sıkıntılı abi. Bir de şimdi şu çok komik. Sen o kadar hazırlığını yapmışsın. Bir hafta falan vardır herifler. Çünkü kar maskesi özel al, silah al, pompayı al, şunu bunu gün seç falan. Git oraya.
Bir hafta sürer mi onlar ama?
Ne bileyim düşünmek hani bilmiyorum. Belki.
Düşünmek için bence bu heriflere bir hafta yetmez. Zaten yetmemiş. <laughs> Bence bunlar daha uzun düşünmüştür.
<laughs>
2 sene 3 sene düşünmüştür. Belki de orijinal planı bunlar yaptığında 2-3 sene falan dedik ya şimdi. Belki de orijinal planda kapı otomatik değildi. <laughs> Belki kuyumcu arada kapıyı değiştirdi. Dolayısıyla plan belki de bu yüzden yattı.
Yani şimdi şöyle baktığında kapıya gitmişler. Hani şöyle de olabilirmiş. O kadar ayran gönüllü herifler ki demek. Bak kapıya git. Kapı açılmadı. Ne olsun olmadı işte deyip dönmüşler. <laughs> Ya kapı diyelim
Aslında bu o çocukların iyi olduğunu gösteriyor. Şöyle ki bunlar o kadar yufka yürekliler ki camı kırmaya bile yürekleri el vermiyor.
değil mi? Elde kocaman silahlar böyle.
Camı bile kırmıyor.
Peki şey olsaydı ilk engelle vazgeçmişler. Kapı açılmamış. Diyelim kapı açıktı sonuna kadar.
Aha,
Yani kapıdan içeri girdiler.
tamam.
Oradaki kasadaki herife dediler ki paraları ver.
O da vermiyorum lan dedi. Dönecekler miydi?
<laughs> Değil mi?
<laughs> Vallahi bunlardan beklenir.
Vermiyor. Değil mi? Kapı kapalı diye dönmüş herif sonuçta. Yani <laughs> adam parayı vermiyor.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bunlar zaten hırsızlık kariyerinde çok ileri gidemezlermiş. Şöyle ki otomatik kapıyı, ki otomatik kapı kendi kendine açılan bir kapıdır. Otomatik kapıyı açmamışlar. Benim evimin kapısını, ki benim evimin kapısı manueldir. Elinle falan açarsın, onu nasıl açsınlar? Dolayısıyla çok da uzağa gidemezlermiş. Kariyerleri başlamadan bitmiş.
Ya
Ama işin kötüsü ne biliyor musun? Şimdi yasaya göre silahlı soyguna teşebbüste bulunmuşlar. Bunlar nereden baksan 5-10 yıl yatarlar. İçeri girip parayı alıp da parayla kaçıyorken yakalansan hani dersin ki lan şu kadar kalmıştı, az daha başarıyordum.
tabii.
Şimdi elde hiçbir şey yok.
Değil mi?
İçeride de şey olursun biliyor musun? Maskaraya dönersin.
Abi
Nasıl yakalandınız? Kapı açılmadı.
bir de otomatik kapı açılmadı.
Ya onu herhalde belirtmezler ya.
Bir de şey çelik kapı da değil. Cam yani bu. Yani kapı dediğimiz aslında cam. %90'ı cam yani. Bu o çerçeve kapı.
Elde silah var. Kapı cam ve o kapıyı açamadık.
Plandaki tek kusur buymuş.
Aynen öyle.
Adamlar bize bile konu oldu öyle söyleyeyim ben sana.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Neyse onlara selam edelim.
Hayırlı ne diyorlar salı verilmeye? Şey dileyelim. Hayırlı hapisten salı verilme dileyelim.
İşte o kelime neyse artık.
Yani güzel girişimmiş. Fena patlamış. Da yani ne bileyim yanında hiç mi yan dükkan, kapısı açık hiç mi dükkan yoktu? O kadar hazırlanmışken birine gireydiniz bari hani.
Yan dükkan dönerciyse ne olacak? Silahla bu kar maskeye girip yarım döner var diyecekler.
Ne bileyim abi bir bakınılır ya.
Orada da var ya dönerci bıçağı <laughs> sallasan hemen gene kaçacaktı bunlar.
O tüfekler tüfek müfek tamamen demek şovmuş.
Öyle görünüyor.
Neyse bir sonraki değişik adamlarla tekrar karşınıza geliriz. Ben Cemal.
Ben Kerem.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.